Hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu WhatsApp'ta sticker nasıl yapılır? WhatsApp'ta çıkartma nasıl yapılır? Kendimize özel çıkartmayı, sticker'ı nasıl yaparız? Bunu anlatacağız. Son günlerin popüler konusu. İlla ki WhatsApp gruplarında falan denk gelmişsinizdir. Böyle acayip acayip stickerlar gönderiyorlar. Meraklısı için oluşturduğumuz bir içerik. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle bu iş için Sticker Maker ismindeki uygulamayı kullanacağız. Hem iPhone, iOS platformunda hem de WhatsApp Android platformunda bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Yurt dışında da bu işlem için kullanılan ee, yegane uygulamalardan bir tanesi. Bunu ben App Store'a geliyorum. Şöyle arama kısmına Sticker Maker yazalım. Yeşil bir logosu var. Ben de şu anda yüklü olduğu için aç kısmında aç şeklinde gözüküyor. Sizde yükle indir şeklinde gözükecektir. Ücretsiz. İndirdiğinizi varsayarak anlatmaya devam ediyorum. Sticker Maker'a giriş yaptık. Şimdi burada ilk olarak e, Sticker Maker bir e, sticker paketi oluşturmamızı istiyor. Burada alt tarafta Create a New Sticker Pack ismindeki e, yere geliyorum. Burada Sticker Pack Name, yani sticker paket ismi ve e, sticker'ın yazarı, üreticisinin ismini soruyor. Bunları dikkatlice yazalım çünkü e, buraya yazdıklarınız WhatsApp'ta bu sticker'ı kullandığınızda isim olarak gözüküyor. Ben şu anda tamamen sallıyorum ama siz lütfen e, komik bir şeyler yazın ya da kendi isminizi yazabilirsiniz. Biz sahte yazalım, YouTube yazalım. Create diyorum. Create dedikten sonra bu paketin içine girdim. Şimdi üç e, farklı varyasyonunu oluşturmam lazım ve bunun için bir paket kapak fotoğrafı e, seçmem lazım. Tray icon kısmına geldim. E, buradan kameradan mı çekeceksin yoksa galeriden mi seçeceksin diyor. Ben galeri diyorum. Galeri kısmında Kıvanç Tatlıtuğ'un bir fotoğrafı var. Bunu seçtim. Şimdi şuradan farklı e, biçimlerde mesela freehand ile ben seçeyim. Şöyle parmağımı e, oynatıyorum fotoğrafın üzerinde. Bu şekilde seçtim. Bu benim save sticker diyorum. Bu benim kapak e, sticker'ım oldu. Şimdi üç farklı varyasyonunu daha seçeceğiz.
Yine galeriden yine Kıvanç. Tabii siz burada farklı fotoğraflar çekip farklılarını da seçebilirsiniz. Ben e, işlem, işlemlerin yerine getirilmesi için e, aynı görsel üzerinden bu, bu şekilde bu kez oval olarak sadece sıfatını seçtim Kıvanç'ın. Şu şekilde Save sticker. Gerçekten adam da yani öyle bir yakışıklı ki sticker'ı bile yakışıklı oluyor arkadaşın. Ee, bir tane daha seçelim. Cut Square var. Şöyle şu biçimde seçebiliriz. Bir tane daha seçelim. Ee, burada da Smart Select'i deneyelim isterseniz. Kendisi oluşturdu. Ee, Save Sticker dedim. Ve şu anda Try Icon haricinde üç tane daha sticker oluşturdum. Bu üçünü de yapmak zorundayız. Yoksa buna izin vermiyor e, program. E, kapak haricinde üç tane daha oluşturduk. Ve şimdi bunu e, WhatsApp'a aktaracağım. Add to WhatsApp. E, WhatsApp'a ekle seçeneğine tıkladım. Burada e, işte bana gösteriyor. Kaydet diyorum. Şimdi ben buna e, karşı tarafa yolluyorum. Mesela chat kısmındayız. Oluşturduğumuz sticker'ı yollamak istiyoruz. Nasıl yaparız? Sağ e, hemen şu yazıyı yazdığımız yere başlamadan imleç oradayken sticker kısmı var. Buna tıklıyorum. Şurada üstte Kıvanç'ın e, olduğu bölüm var. Buradan istediğimiz sticker'ı seçtik ve gönderdik. Ve şimdi bakalım tıkladığımızda üstüne burada ilk başta yazdığım sahte yazım, sahte yazım YouTube e, kısımları da e, ortaya çıkmış oldu. Dolayısıyla bu, bu açıdan isim bizim için önemli olacaktır. E, şimdi de bu itibariyle WhatsApp'ta çıkartma nasıl yapılır? Kişiye özel sticker nasıl yapılır? Bunu anlattık. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa bir like atarsanız sevinirim. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Çok sağ olun.